Arkadaşlar severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bugün? Unitlerimizi ChatGPT ile belirleyeceğiz. Aynen öyle. Diyeceğim ChatGPT'ye beş yüzden bak birden beş yüze kadar bir sayı seç. Ve bize söyleyecek burada ne, e, hangi sayıyı istediğini, hangi sayıyı söyleyecek. Biz de beş tane rastgele seçeceğiz ve bunu normal oyun modunda deneyeceğiz. O zaman videoya geçmeden bir videoyu beğenip özellikle abone çok sevinirim. on bin aboneye doğru gidiyoruz. on bin abone bana desteklerini bekliyorum. Ve videonun sonunda her zaman olduğu gibi, her zaman olduğu gibi bir tane çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için ya, tek yapmanız gereken şey bir kanala abone olmak, tamam, bu videoyu beğenmek. Abi bir de bizi bildiği bir şey yok. Bir de yorum yazacaksınız. Hangi unit'i istiyorsanız bana burada söylüyorsunuz abi, hangi unit. Bir sürü unitimiz var. Ee, burada bir sürü unitimiz var. Hangi unit istiyorsanız bana yazıyorsunuz. Bir tane bir yorum istiyorum abi. Lütfen sadece bir yorum istiyorum. Diğerleri zaten otomatik olarak siliniyor. Bir yorum istiyorum. Zaten bir yorum da kabul ediyor. O yüzden bir yorum atarsa sevinirim. E o zaman hadi videoya geçelim. Şimdi hemen post office'imde bir sürü bizde burada hediyelerimiz var, görüyorsunuz. Clean mode diyelim. G G Z bir sürü şey yollamış G G Z aslında. Vay vay vay, G G Z Unknown, Slaz otuz bir, Fırcanos, Hasan X Kayra, bir sürü şey yollamış. Fırcanos harbiden, Esat, Yunus, L P, R, B, B, Icardi yollamış, merhaba Icardi. Aleray, Z T R bir sürü şey yollamış harbiden. Abucuk gubucuk bir sürü şey yollamış o da. Anıcır, Cappuccino yollamış. Soru işareti yollamış. Sekas beş K gem yollamış, demiş ki abi Hyper Upgrade Speakerman çekişi birine verme demiş. An olarak kalsın. Tamam. Tamam. Hiç kimseye bu upgrade'den birini ver, e, vermiyoruz. Onu söyleyeyim. Çıkarsa tekrarlayacağım. Eğer hani dersiniz abi gelmişti bana niye gelmedin, bu videonun bu anını izlersiniz artık o zaman diyelim. Aa, adam bir sürü şey yollamış, kimseye vermiyor. Tamam, vermeyeceğim. Daha o var, daha o var, bir sürü şey yollamış. M, M iki Bahıl, Gurusa, M iki Bahıl değil, Hayırlı Azaz, Windor, Yusuf Yusuf otuz altının gemlere bak. Old Godly, o o siber, siber ismi adım. Nova H B iki alt account, A P Coin iki, bir sürü Mert ve finish diyelim bunları. Hepinize çok teşekkür ederim tekrardan ve abi altı bin beş yüz yetmiş üç tane gemimiz oldu. O zaman bakalım ChatGPT bize hangi sayıları verecek? Şimdi ben unitimize baktım. beş yüz altmış altı tane unitimiz var abi. Diyoruz ki bir ile beş yüz altmış altı arasında arasında beş sayı söyler misin yazıyoruz. Hemen şöyle soru işareti yapalım ve bakalım ChatGPT bize ne diyor? Evet, rastgele seksen dokuz, iki yüz otuz dört, üç yüz yetmiş altı, dört yüz elli bir ve beş yüz altmış üç abi. Ben bunun fotoğrafını çekeyim. Tamam, unuturuz sonra. Fotoğrafını hemen şöyle. Bakın bu on beş abi, bu on beş. Ee, on beş çarpı altı doksan ediyor değil mi? Yanlış yanlış yapamadım. otuz aynen doksan ediyor. O zaman seksen dokuz Titan Present Man'imiz oluyor. seksen dokuz bu abi, bu doksan. O zaman ona göre gidelim bakalım. Ve iki yüz otuz dörtlümüz abi Mac Cameraman oluyor. Abi ne alaka abi, ne alaka? iki yüz otuz dört Mac Cameraman ne alaka ya? üç yüz yetmiş altımız abi Medic Cameraman oluyor. Abi yalnız bizim çok kötü oldu harbiden. Batırmış olabiliriz, batırmış olabiliriz ama yapacak bir şey yok. Kurtaracağız abi, kurtaracağız. Ve dört yüz elli birliğimiz Large Cameraman oluyor. Abi bir şey diyeyim mi? Biz bunlarla net patladık ama yapacak bir şey yok. beş yüz altmış üç de abi zaten beş yüz altmış altı sonuncuydu. bir, iki ve üç de dersek Camera Woman oluyor abi zaten. Ve Envanterimiz bu. Bakalım neler yapacağız. Onun için abi ben hiç şeyle uğraşmayayım. Direkt normal tuvalet siteye girelim. Şöyle start diyelim, bir şey unutmadık. Aynı öyle. Bakalım ChatGPT bize bunları verdi. Bakalım ChatGPT ne kadar iyi. İnşallah ChatGPT ile bir şeyler. Abucuk gubucuk <laughs> yani. Harbiden. Şöyle e, abi Nightmare bir tık abartı olur gibi geldi. Ben aslında Hard'ı seçelim. Ya da Hard çok basit olur. Yani abi aslında Legendary'miz de var. Ee, Godly'miz de var ya abi. Ee, Nightmare verdim. Abi Nightmare yok yok ya, Hard. Tamam Hard Hard. Nightmare bir tık abartı olur abi. Nightmare bir tık abartı olur. Şimdi ilk başta iki yüz paramız var abi. Ben buraya large kamera, bir saniye, large kamera ben cooldown tam azmış. Şöyle e, bunun da e, yok, bunun da az. Large kameramanı koyduk. Haydi bakalım tara oğlum. Aynı öyle tara. Sen taramaya devam ederken ben tekrar size hatırlatayım. Videonun sonunda her zaman olduğu, olduğu gibi, her zaman bu her Skibidi Toilet Tower Defense olduğu gibi bir çekicimiz var. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken şey abone olup like atıp yorumlara bir yorum istiyorum abi. Lütfen bir yorum atın. Yani diğerleri zaten siliniyor, yani onlar sayılmıyor. Boşuna atmış oluyorsunuz. Bir yorum atıyorsunuz ve diyorsunuz ki abi istediğim unit şu. Roblox Skibidi Toilet Tower Defense nickim de bu. Bu kadar. Ondan sonra ben size yolluyorum. Bu kadar basit abi. Tek şart abone olmak. Dediğim gibi derken o kaçıyor oraya, ben bir tane daha koyarım. Sıkıntı yok. Bu üç yüze level atlıyormuş. İşte o biraz sıkıntı hocam. Tamam şimdi iki yüz seksen beşe ya da abi seksene şunu koyayım. Tamam, boşuna hiç sıkmayı düşünüyor mu? Ha tamam, hiç şey yapmayalım. Bunu level atlatmak lazım. Biraz sesi açsam çok azıcık. Ne olur. Tamam ya, sıkıntı yok. Sesi açtık abi. Bir tane de ben buraya koyacağım. Çünkü biraz sorun yaşıyoruz şu an. Aslında üç yüze medik kameramanı da koyabilirim ama cooldown'u dört şu an. Cooldown'u az biraz. Bunu da yükselsin. Şu an large kameraman böyle. O yüzden bak tek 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 aynen öyle. Şunu satsam iyi olur ya. Harbiden hiçbir şey yaramıyor. Biraz belki para gelir. Tamam şimdi e, şunu level atlatacağım. Biraz pıcık azıcık para gelirse dediğim gibi geldi. Tamam. Şimdi otuz iki bir kapatalım. Bir sakin olsun abi ortalık. Şunların ölmesi lazım özellikle. Bunlar bize çok sıkıntı çıkaracak çünkü. Sonra yavaş yavaş para biriktireceğiz. Bunu da level atladım. Şu an bu kaç vuruyor abi? Cooldown sıfır dört ve yüz vuruyor. Aslında çok çok az vuruyor. Yani görmüş olduğunuz gibi yani harbiden. Şimdi biz bu çok gidemeyeceğiz <laughs> gibi duruyor ama hadi hayırlısı ya. Harbiden hadi hayırlısı hocam. Sen onu indirir misin? Hiç emin değilim ya. Bu konuda gerçekten çok a- aşırı tereddütlerim var. Tamam hadi oğlum. İndirirsin be. Oho indirdin. Ayda uyuma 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 uyan. Uyan abi, doğal club'a ne yapıyorsun ya? İndi mi? yüz. Hadi hadi. Ah tamam. Bir rahatlama geldi. Bir rahatlama perileri, keçileri artık ne diyorsanız o geldi. Şimdi şuna bir, bir level atlatalım. <coughs> Medic <coughs> öksürüğüm tuttu, özür dilerim. Medic kameraman ne işe yarıyor? Cooldown range'i down'u bir. Yani bunun hakkında yok. Boşuna da şu anlık paramı harcamak şu an boşuna istemiyorum. Koyacaksan bunu koyayım. Range'i yüksek zaten, aynen abi. Koyacaksan bunu koyayım ya. Ee, bir tane level atlasak da range'i yükseliyor zaten. Tamam dört yüz yapınca bunu koyalım buraya. Yok bu. Ha, bunu koyacağız dört yüz yapınca. Yaptık da haydi bakalım. Abi öyle bir koydum ki range hiçbir yerine yetmiyor değil mi? üç yüze acil bunu level atlamak lazım yani. Verdiğim şey gitti ya. üç yüz ha. Tamam ha, sonunda birazcık arttırdık. Abi dört yüz vuruyor, bu güzel. Bak bunun harbiden range'ini bir ridiculous. Bunun range artmıyor mu daha? Range ondan elliye çıkıyor. Bunun şu an range'i kaç bilmiyoruz. Tık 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 indir oğlum, indir oğlum. Bunun range'i beş yüz artıyor. Bunu tekrar range'ini arttıracağız çünkü Bu dört yüz abi, dört yüz kırka yükselecek. Çok iyi. Ee, Dual Claw bize sorun yaratacak, söyleyeyim ben size. Ee, evet şu an soru şu an yarattı abi sorunu harbiden bu adam. Bir tane de buraya koyduk. Bu üç yüz vuracak. Şu an e, acil cooldown'u bir de ikiymiş bunun ya. Bir tane daha verdik bire, tamam. Abi öl, öldür. Öldür şunu. Ha? Tamam. Tamam. Oh be, tamam. Araya kaçanlar bu bunu bu öldürecek. Tamam, sıkıntı yok abi. Şu an aşırı sıkıntılar değil. Aslında bin para biriktirip tam şuraya bak. Tam şuraya bir tane. Yakışmaz mı? Ha. Tam Present Manyak bir de alan hasarı da vuracak. O yüzden biraz para biriktirip aslında bunu almam benim için hepsinden daha mantıklı ve daha iyi olacağını düşünüyorum. dört yüz kırk vuruyor. sıfır iki cooldown düşüyor falan filan. Abi bu adam harbiden bak harbiden ya abi şunu aa bayıltmayın artık be. Adam vuramadı. Oğlum boss fight'ı nasıl indireceğiz? Alo. Alo polis mi? Evet. İhbarda bulunca. Oğlum yeter, uyutma artık ya. Aa kafayı yiyeceğim ha. Sürekli uyutup abi bir se ben imkanı yok kazanmamın. Gerçekten imkanı yok abi kazanmanın. Adam sürekli uyutuyor. Nasıl kazanacağım? Bak yine uyutacak şimdi bak. İyi izleyin. İyi izleyin. Abi kafayı yiyeceğim. Uyutuyor sürekli. Abi sürekli uyutuyor. Oğlum yeter. Yeter. İmkanı yok abi. Bu boyutla imkanı yok. Aslında şunlardan bir bak şunu falan satsam. Ben biraz şuna gereksiz harcadım. Aslında benim direkt şu Present Man'i koymam lazımdı. Şu an bunu izleyenler olarak siz büyük ihtimal diyorsunuz ki abi yapacağın, oynayacağın oyunu. Yani sen Present Man'i koysan şu an kazanmışsın diyorsunuz. Haklısınız ama o an aklıma gelmedi ya. Hatta şöyle yapalım bak. Bunu sat. Bunu sat. Tamam yedi yüz otuz üç abi. Tamam bak şu an şu an biraz para gelmesi lazım. Bunu sat bin. Birini biraz öldürün de bin para param olsun be ha. Hadi oğlum. Tamam şimdi şuraya Titan Present Man'i koydum. iki bin dokuz yüz doksan beş vuruyor. Kaybedeceğimi düşünmüyorum. Şuradan biraz sorun yaşayacağız. Çünkü hepsi buraya gelecek. Biraz uzun sürecek o yüzden. E, diye e, dokuz bin kaç vuruyordu bu? bin dokuz yüz aa, bir saniyede vuruyor. Bunu bunu aa öldürür mü ki? Öldürür mü ki abi o onu? Bu bak tek yiyecek zaten bu şimdi. Onda sorun yok da. Değil mi? At oğlum. Ha tamam. O tek yiyor zaten, onda sorun yok ama diğerlerin için e, aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Medic ne işe yarıyor ya? Medic'i koyduk bakalım ya. Bu ne işe yarıyor harbiden? Üzerinde hiçbir şey de yazmıyor. Sadece cooldown ve range var. Evet bakıyor şu an Medic. Evet Medic hiçbir işe yaramıyor. Tebrik ediyoruz Medic'e. Başarının devamını diliyorum Medic. Çok başarısın, hiçbir işe yaramıyor. Cooldown ne mesela? Acaba bunun canını mı yiyor? Tabii stun, stun'ı mı engelliyor? Bak o da olabilir bak. Bizim stun engellemesi fena. Bizim paramız şu an niye gelmiyor abi? Çünkü ee, yani çünkü bunlar var. Bak şimdi boss fight gelecek. Stun atacaksa da Medic'i atsın bari, en azından o işe yarasın. Aa parazit ya. Parazit yavaşla oğlum. Parazit yapma yapma parazit yapma. Oğlum öl işte ya. Hay yapacağın işe be. Hasarı bıraktı. dört yüz kırk Allah'tan çok bırakmadı. Ee, bunlar ölüyor mu? Abi boss fight ölmüyor da ya. Ben bir şey koymak istemiyorum buraya ama. Dayı o niye ölmedi ya? Abi boss şu an kaç? Yüzde... Oha! Yuh yani abi niye bu kadar fazla vurdu bu? Buraya bir tane daha koyduk. İkili ikili abi buraya, yani çünkü şu an burası çok büyük sıkıntı. Bundan sonra otuz iki bir açtık ama. Ah, yani şu an bizim halimiz bitik. Ben size söyleyeyim. Sanki ChatGPT'ye bir tane daha soracakmışım gibi yani öyle hissettim yani. Şu an ChatGPT bir tane daha. Mutant yine oğlum. Tamam sen de atacaksın abi şimdi ona. Tamam bak. Şu an işe yarıyorsunuz bence. Şu an abi işe yarıyorsunuz.
Tamam. Abi vakum mu geliyor orada? altmış iki bin canlı vakumu nasıl indirecek ya bunlar? Abi kafayı yiyeceğim ya. Oğlum harbiden kafayı yiyeceğim var ya, bir tane yo o alacak çare yok harbiden. Belki şu Mac kameraman olabilir. Onu da şuraya koyayım da abi büyük bir stun yiyecek sürekli ama. Neyse Mac kameraman beş yüzde de evet. Şu an sekiz yüz kırk vuruyor ve e, biraz taraması gerektiğini düşünüyorum. Abi Mac kameramanın rezilliğe bakar mıyız? Uyudu adam. Direkt baygınlık geçirdi, evet. Teşekkürler Mac kameraman. Harikasın. Kafayı yiyeceğim ya abi, gerçekten bundan daha rezil bir şey olamaz. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Tamam, güzel. Güzel, bir tane indi, tamam. Large glass, large glasses. Abi vakumu nasıl indireceksin gözünü seveyim ya. Abi imkanı yok ki. Bir kere iki saniye zaten bu sıfır buçuk saniyede bir vuruyor. Bu şey. Hani ee, iş olsun diye koyduk onu şu an. Evet öldük galiba. Geçmiş olsun bize. Geçmiş olsun. Öldük mü? Baygınlık geçirdik abi. O zaman ChatGPT'ye bir hak daha veriyoruz. Bakalım ChatGPT bu hakkında ne yapacak? Evet şimdi biliyorsunuz ChatGPT dedik abi bir ile beş yüz altmış altı arasında beş sayı söyler misin ama çok kötü. O yüzden ben bir ile e, ortalama olarak yüz yirmi arasında istiyorum. Çünkü orada daha iyi karakterler var. O yüzden bir ile yüz yirmi arasında soracağız şimdi. bir ile yüz yirmi arasında bir sayı söyler mi? E, beş sayı pardon. beş sayı söyler misin? Diyelim. Ve bir ile yüz, evet ne diyor bakalım, on yedi, kırk iki, yetmiş beş, doksan sekiz ve yüz on üç dedi. Umarım iyi, iyi, iyi şeyler gelir. on yedi çok uzak söyledi ya. Keşke bir iki öyle bir şey deseydi keşke. Harbiden keşke öyle bir şey deseydi. Evet şimdi yine Unequip all dedik. Diyor ki abi on yedi, bu altı, bu on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedimizde bu toxic upgrade oluyor. Şimdi e, altı çarpı yedi diyor abi, direkt bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Abi bu sefer de Saw upgrade'den kameraman dedi. yetmiş beş diyor. on iki kadar gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki dedik. on üç, yetmiş beş dedim, on üç. Hani burası şu an yetmiş iki, yetmiş yetmiş dört, yetmiş beş kamera Spider'ı söyledi. doksan sekiz diyor abi. Şimdi şöyle yapacağız. yüz yirmi gideceğiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şu an bu yüz yirmi. yüz on dokuz, yüz on sekiz, yüz on yedi, yüz on altı, yüz on beş, yüz on dört, yüz on üç geldi. Güzel. yüz on üç güzel. Şimdi burası yüz on, e, yüz. Şimdi şöyle tamam. Bu kaç? Bu doksan dokuz mu? Tabii doksan dokuz. Ya yüz bu. Bir saniye. Şu an kafam karıştı ya. Tamam şu ya şu tam Maze Camera Woman geldi. Ee, tek sıkıntımız şu. Hiç ucuza bir şey yok abi. iki yüzle başlıyoruz çünkü genelde ve iki yüze Santa var. Yani onun dışında koyabileceğimiz, bunun için biraz para biriktirmemiz gerekiyor. O yüzden mecburen birazcık bekleyeceğiz. Ondan sonra koyacağız. Yani umarım kazanırız, kaybetmeyiz. Zaten çok pahalı hepsi. Ben yine tabii aslında e, kamera woman'lar olduğu için aslında e, Legend yapabiliriz ama biraz sıkıntı olabilir. Biraz geç başlayacağız oyuna. O yüzden en iyisi. O yüzden en iyisi yine hard yapmak. Hard yaparsak da yaparsak çok rahat kazanırız. Şimdi iki yüz vereceği için ben direkt hızlı bir şekilde otuz sekiz. Abi ama bir şey söyleyeceğim. Cooldown çok büyük. Şunu koyacağız yani. O ya mecburen bunu koyacağız. Bunun menzili çok büyük zaten. İlk başlarda bunu dileneceğiz. Damage'i yüzmüş. İlk başları çıkarır ya bu, sıkıntı yok. iki yüz verdi şu an. iki yüzde bunları e, öldüremeyiz. Hatta şundan yaparız. Tamam mı? Şöyle koyarız. Şimdi Birinci wave'in bitmesini beklemem lazım ki en iyi ihtimal buraya koyacağım. Aslında buraya koymam çok daha iyi olur. Bekliyoruz bakalım wave iki gelince kaç para geliyor? Abi yüz para veriyordur değil mi wave iki? Heh tamam, yüz para veriyor aynen. Şöyle yapalım. Şuraya koyduk abi. Oha! Ana bu böyle bir şey miymiş? Oha çok iyi. Abi çok iyi. Tık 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 bir şey değil mi? Harbiden bu, bu aşırıymış. yüz vuruyordu zaten. Kamera Spider'ı beğendim. Zaten yüz vuracağı için hızlı bir şekilde indirir diye tahmin ediyorum. iki yüz elli olduğu zaman şunu koyacağız ama yani bu hiçbir işe yaramayacak biliyorsunuz ilk başlarda. O yüzden önceliğimiz... Ha bu zaten bak burada, aa buraya direkt tıkalıyor. Güzel bak beğendim. Bunu beğendik hocam, bunu beğendik. Şimdi otuz gibi kapatalım biraz sakin. yüz altmış var zaten şu an bizde. En kötü bir tane daha Spider koyacağız. Zaten aa movable'ı bak movable abi konuşma, movable ne ya? Movable ya ne diyor ki hareket eder diyor. Gerçekten hareket ediyormuş. Tebrik ediyorum oyunu. Şimdi kamera Spider bunları çok rahat indiriyor ama yüz on beşliklerde umarım aynı şeyi yavaş yapmaz. Tamam ya bu, bunu da indirdi. yüz on beşliklere çok rahat indirdi. Tamam otuz iki tekrar başlayalım. üç yüz otuz üç şimdi bir tane Mace vurucuya koyacağım. Mace kamera woman'ı aynen öyle. Ee, zaten bu beş yüzden sonra abi, abi beş yüzden sonra kendine gelecek çünkü sıfır buçuk saniyede vuracak. O yüzden beş yüz para biriktirdikten sonra var ya aşırı böyle akacağız ya böyle. Uh, mangal yani harbiden. Aynen öyle olacak. O yüzden biraz beklememiz lazım. Şimdi bu tuvaletleri indiriyor çok rahat. Çok da rahat olduğu söylenemez ama en azından indiriyor. Baktım. İndiriyorsun değil mi? Aa bak direkt hareket ediyor oraya. Oğlum çok iyi. Kamera Spider çok iyiymiş bu arada harbiden. Yani hasar da e, dokuz yüze kadar çıkıyor abi. sıfır virgül bir saniye oldu. Hiç fena değil bu arada. Harbiden hareketini düşünürsek. E, düşünsene. E, range'i de artıyor değil mi? Range'i on otuza çıkıyor. Yani bunun aslında üç katı. Yani e, range'i şöyle bir şey olacak galiba. Çok iyi ya abi. Sınırsız hareket eden bir yaratığım var. Aşırı iyi. otuz gibi açtık. beş yüz lazım bize. beş yüz para lazım. beş yüz paradan sonra keyfimize bakacağız hocam. Evet bakalım. Ay ay. Bir anda level atlattık. bin istiyor artık ama. Yani bu level e, şu an abi off off bir şey değil mi? Buradan zor çıkar. Yani şu an buradan aşırı rahat çıkar. Aynı bak şu an abi buradan kimse çıkamaz. E, tüm paramızı abi hiç buraya boş verip sadece bunu geliştireceğiz. Yani cooldown düşüyor, range'i artıyor falan, harika bir şey ya bu. Gerçekten bayılıyorum buna. Aslında abi şunu biraz daha şuraya doğru koysaydım daha iyi olurmuş. Neyse ona bakarız ya, sıkıntı yok. Sıkıntı yapma. Abi bunlar uydu, biz battık. Ee, şuraya şöyle bir tane daha koyacağız. iki bin aynen dört bin. Hatta bir level daha patlar mı? Oy oy oy. Bunu ben niye level atladım bilmiyorum ama of of. Oğlum çok iyi bir şey ya ya. Harbiden kafayı yiyeceğim yani. O kadar iyi bir şey ki bu. üç bin üç bin vuruyor. Bunlar, bunları level atladık. Biraz daha fazla mace koyduk. Şu an sadece mace koyduğumuz için bana e, şey yapıyor olabilirsiniz. O yüzden farklı şeyler de koyacağım. Mesela hiç bunu koymadık. Santa'yı koymadım mesela abi. Harbiden hiç Santa yok. Şöyle bak, bu çok rahat indi. dört bin olunca vakumlar. Abi bu adam çok fazla vuruyor ya. Şunu bir level atlasam çok tatlı olacak. Tamam in oğlum sen in. Allah oğlum ne oluyor? Hah. Tamam abi şimdi bunu level atladık. Bunun ses çok geliyor olabilir abi. Ben o yüzden bunu kapatayım en iyisi. En iyisi çok ses geliyor hocam çünkü. Tamam abi şu an bak. Bak. Ayıp. Buraya Santa koyayım da abi. Şey yapacaksan bu adama şey yap ya. Bunu bunu sus. Aa, Santa hiç yapmıyor. O zaman şöyle yapayım. Ben şunu koyayım abi.
Yani en azından o adam stun yiyecekse yesin. Çünkü diğer türlü hiç olmuyor. Hiç hiç olmuyor. Şimdi iki bin paramız var abi. iki bine ben bir tane upgraded kameraman koymak isterim. Hatta şuraya koyalım. Aynen öyle. Bak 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 bak. Zık zık zık. Biraz şey de atıyor bu. Hem lazeri var hem şey var. Çok iyi. Tamam şimdi. Bu zaten sıkıyor. İşte değil mi? Aslında ben şu an böyle beklesem bence kaybetmem ya. Yani ben kaybedeceğimi düşünmüyorum böyle beklediğim sürece. Bu adam uyumasa iyiydi. Şimdi dört bin şuna da verdik. Sonunda yedi binden sonra biliyorsunuz ki artık lazerle işin içine giriyor abi. Lazerler. Şu anlık rahatız gibi duruyor ama yani şu anlık hocam o kadar da değil. üç bin şunu bir level atlatalım, biraz daha rahat vursun. Bu zaten bin vuruyor. sıfır iki yani bir saniyede şu e, beşe çarpsak beş bin vuruyor. Bu bir saniyede. Yani bu her türlü beş yüz kat daha güçlü de. Aynen öyle. Şu an bak abi şu bile şu an sıkıyor ya buraya. Harika bir şey ya gerçekten. Çok O P be. Harbiden Maze Kamera Woman şu ana kadar gördüğüm en ucuz. Ucuz değil abi aslında çünkü e, biraz kendine gelmesi için bir para vermeniz gerekiyor. iki yüz elli artı beş yüz yani yedi yüz elli. Ama yani yedi yüz elli vur, yedi yüz elliye bu kadar şey bir şey yok. Bence şeyden de daha iyi. Lazerlerden de daha iyi, green lazerden. Yani o yüzden öyle olduğunu düşünüyorum. Evet yedi bin abi şimdi yaptık ve oy oy lazer sıkıyor aslanım benim ya. Ya hard modda tabi zaten e, yani kamera woman'la oynayınca çok basit oluyor abi ister istemez. Çünkü zaten biz bununla Clockman'in haritasında yeniyoruz. Yani ona öyle bakınca aslında gerçekten çok çok şey oluyor. Rahat oluyor. Ama abi eğlenelim biraz be kardeşim ya. ChatGPT bize yaptı. ChatGPT Mace Woman'ı, Kamera Woman'ı verdi. Çok teşekkür ederim yani. Tek, ya bir tek, tek bu yetiyor ya. Gerçekten tek bir tane yetiyor yani. Bir tane karakter. Tüm oyunu böyle ezebiliyor. O yüzden buradan ChatGPT artık hanım mı bey mi ya da her neyse ona çok teşekkür ediyoruz. Bize Maze Kamera Woman verdiği için. Hocam biraz sıkıntı çekiyoruz bu aralar gibi derken bir anda yedi bine tak. Nereye sıkıntı ha? Nereye sıkıntı? Sıkıntına sıkıntı yalnız. Abi şu gerçekten rahatlatma seansı ya. O kadar rahat ki. beş bine bunu bir level atlatalım. Bu biraz daha fazla vursun. Bu ne? Ne artıyor? Toilet slowing yavaşlatıyormuş. Ve Explode'un radiusu arttırıyor. Range beş artıyor ve daha hızlı. Yani çok bir önemi yok. yedi bine bunu yaparım. Hem şuraya kadar daha vur. O daha mantıklı gibi duruyor şu an. Abi o daha her türlü daha mantıklı. Hayda hocam ne oluyor? Ne oluyor abi? Ne oluyor? Biraz sıkıntılarda mıyız? İşte mi? Birazcık sıkıntılarda olabiliriz. Şu ana kadar yani şuraya kadar gelmeleri beni şu an ürküttü, korkuttu. Tehlikeye düştü derken hepsi öldü ya. Harbiden abi bir anda yani der bunu dediğim anda hepsi öldü. Gerçekten hocam keyif gıcır. O kadar mutluyuz ki.
yedi bin, buna bari basalım bir tane daha. sekiz, aa bak bundan sonraki sekiz. Bunun max'e kadar oluyor. Neydi bu? Toxic Upgrade Tank Cameraman. Top, tamam, altı yüz elli dokuz bin. dokuz bine kadar çıkıyor bu daha. Oo oğlum, oha oğlum kaç leveli var? Ben şunu bir maxlayayım ya, harbiden merak ettim ha. Ben bunu maxlayacağım yani, para yeter mi bilmiyorum. Büyük ihtimal yetmeyecek ama. Bunu bir maxlamak lazım. Çok merak ettim yani şu an. Abi şimdi biz şey demiştik. Bunu on beş bin yapacağız ama ya ondan önce ben şunun level atladıktan sonra neye dönüştüğünü merak ediyorum. Şöyle sekiz yüz, bin beş yüz, üç bin, beş bin max level oluyor abi, daha göremedim ki ya. Şunu bile beş bin, aa beş bin değil mi son şeyi? Oha. Bu o mu? Bizim kollu o adam bizim kollu mu? Aa yok ya. Kaç vuruyor? dokuz yüz vuruyor yani. beş bine imkanı yok, değmez tabi bu arada. Yani öyle bir şey yapmayın. Konuşmadan öyle bir şey yapmayın sakın. Sakın öyle bir şey yapmayın. Yani hiçbir şekilde imkanı yok öyle bir şeyin ama yani değmez ya hocam. Yani mesela şunu da level atla on beş. Aa on beş bine on beş bine max oluyor. Çok da şey yok mu? altı level gerçi ya. Bu mesela beşinci levelde max, bu altıncı levelde max. Bu kaç level? Bu da beş level. Bazıları altıda, bazıları beşte max oluyor. O yüzden Wave kırk dokuza kadar geldik. Helal olsun be çocuklar size. Helal olsun be. Maze kamera bunu tek başına halletti bu işi. Ve Wave elli merhabalar dedi bana. Merhabalar. Merhaba merhaba. Merhabana merhabana kardeş. Gibi evet, boss'umuz nerede hocam? Ben boss'u bekleyeyim. Nerede boss? Boss'u bekliyoruz. Bunu herhalde on beş bin olmayacak büyük ihtimal yani, çünkü ona para yetmedi. Boss boss boss. Aynen öyle. Boss toilet geldi. on dört bin sekiz yüz abi. Şunu sat. on dört bin dokuz yüz. Şunu da sat. Şunu max yapalım ya. on beş bin yaptık ya, max olunca böyle oluyormuş derken ve bitti. Bitti hocam, bitti. O zaman ne yapıyoruz abi? Hiç beklemeden hadi çekilişe doğru gidiyoruz. Hadi çekiliş. Çekiliş. Videomuzun altındaki linki buraya yapıştırdım. Ve buraya on yazalım hemen. Ben kontrol etmek amaçlı geldim. Get YouTube comments diyelim. dört yüz elli bir yorum var. Şimdi video baktığınız zaman beş yüz yirmi sekiz tane göreceksiniz. Niye beş yüz yirmi sekiz tane gözüküyor orada? Çünkü sadece bir kişiyi algılıyor. Siz üç tane, isterseniz yüz tane yazın, yine bir tane sayılacaksınız. Haberiniz olsun, size şimdiden söyleyelim. Şimdi tıklıyoruz, hazır mıyız? Heyecanlıyım. Acaba kime gelecek? Hyper, bu arada Hyper'ı e, veremiyorum çünkü izleyicimiz bana veren kardeşimiz bana demiş ki kimseye verme demiş. O yüzden onu veremiyorum. Hyper'ı hariç, yani Hyper yazan görürsem tekrardan çekiliş yapmak zorunda kalacağım. Şimdiden size bakın, bunu tekrar tekrar söylüyorum. Evet, kim geliyor? Kim geliyor bakalım, kim geliyor? Roblox T V. Oğlum adama gelmiş ama adam yorum yazmış. Tekrar seçiyoruz. Tekrar seçiyoruz. Tekrar seçiyoruz. Tekrar seçiyoruz. Kim geliyor? Ömer Salih Sandı T V ben istiyorum. Adım Ömer Pro beş sınıf demiş. Tamam abi, sana yolluyorum Ömer Salih Koçak. Lütfen yorumlara abi aldım, bana geldi yazarsan çok mutlu olurum. Senin de başı sabitlerim.
Ve evet, Ömer Pro beş sınıfı yazdık buraya. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne istiyormuş? Santa T V Man istiyor abi. Santa'yı şuradan bulalım. Nerede Santa'mız? Var iki tane. Aa bu değil, bu değil ya Santa. Abi Santa hangisiydi ya? Abi tamam, Santa Present'ı Santa sandık. Şöyle tamam, Santa T V Man'i yollayalım. Şöyle bir tane de bir gemi yollayalım. İyi günlerde, hemen şöyle iyi günlerde kullanman, kullanman yazamadık, dileğiyle diyelim. Ve yolladık. Siz de bir sonraki çekilişe katılmak için dediklerimi yapmayı unutmayın. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay.